Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P derslerimizde dizilerimize anahtar kelime atamayı göstereceğim. Bu ne işimize yarıyor? Öncelikle bundan bahsetmemiz gerekiyor. Dolar işaretiyle bir tane dizi oluşturmak istiyorum. Dizimizi kısa yolunu kullanacağım ben. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Köşeli parantezimizi kullandığımız zaman şu şekilde buraya istediğimiz şeyleri yazabiliyorduk. Mesela isim olarak ben Ali diye bir şey yazdım. Virgül koydum, Ayşe dedim. Bir virgül daha koydum. Osman olsun. Bir virgül daha koydum. Hakan olsun. Ve bir virgül daha koyuyorum. Son olarak da Melek diye bir isim yazdım. Şimdi ben bunları ekrana yazdırmak için ne yapmam gerekiyordu? Şunu şöyle hızlı bir şekilde yaparsak olursam echo diyorum ve buraya gelip dolar işareti isim dedikten sonra köşeli parantezin içerisine benim erişmek istediğim elemanı yazarsam, yani sıfırıncı elemanı bana getir dersem, sayfamızı açtığımız zaman gördüğünüz gibi Ali ismi geldi. Ali burada kaçıncı? Sıfırıncı eleman. Mesela ikinciyi getirmesini isteseydim, yani şurada Osman'ı getirmesini isteseydim, o zaman buraya iki yazarsam gördüğünüz gibi Osman geldi. Sıfırdan başlıyor. Burada rakamlarla erişebiliyorduk. Şimdi bunların istediğimize erişmek için şöyle bir şey daha yapmam gerekiyor. Tırnak arasına alt satıra geçmesi için. Alt satıra geçmesi için böyle bir şey yaptım. Şunu çoğaltalım. Bütün e, isimleri tek tek yazdırmak istiyorum. Bunu neden yaptığınızı birazdan göreceğim. Şurayı hızlı bir şekilde dolduruyorum ben. Bunların hepsini ekrana yazdırmasını istesem sayfamızı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bunların hepsi bu şekilde geliyor. Şimdi ben buraya şöyle bir şey yapmak isteseydim, mesela buraya sıfır de, mesela şuradaki Hakan ismine erişmek için, yani şuna erişmek için sıfır değil de herhangi bir rakam olmasını isteseydim ne yapmam gerekiyor? Burada iki türlü şeyi kullanabiliyorsunuz. String anahtar kelime de atayabiliyorsunuz ya da integer de atayabiliyorsunuz. Önce string değerimizi atayalım. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu da virgüllerin arasında olmak zorundasınız. Yani virgülü geçerseniz bu diğer elemana kayar. O yüzden string ifadeleri tırnaklar arasına yazdığımız için şu şekilde bir ifade oluşturdum. Eşittir ok işaretini yaparsam buraya gelir. Mesela buradakine A yazarsam bana getirmesini istiyorum. Şöyle sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi artık bizim uygulamamız patladı. Neden? Çünkü dördüncü diye bir e, indisimiz yok. Artık Hakan ismine erişmek istiyorsam buraya gelip şunu yapmam gerekiyor. Şurada artık A karakterimi, yani şuraya üç değil de A yazmam gerekiyor. Buraya geldim, string ifadeleri tırnaklar arasına yazıyorduk. Sayfamızı yenilersek yine hata alacağız. Bu şekilde oldu. Şu an artık melek karakterine erişemiyoruz. Neden? Çünkü artık bu kaydı şurada Hakan aldık. Bunun sebebi şu: buraya eğer string bir şeyle ifade edersiniz, yani buradaki anahtar kelimeyi string olarak atarsanız Bunun sırası kayıyor artık, bunu e, listeden çıkartıyor. Artık şuradaki rakama erişim, yani şuradaki kelimeye erişmek istersem şuraya gelip bir eksiğini yazmam gerekiyor. Artık buradaki karakterim, yani şu sıfır, bir, iki burasını atlıyor artık. Çünkü ben buraya artık bir string karakter verdim. Burası artık üç oldu. Burayı kaydedip sayfamızı tekrardan açtığımız zaman gördüğünüz gibi Melek ismi geldi. Burada özel karakter kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de yapabilirdik. Mesela buraya geldim, integer değer de atayabiliriz buradakilere. Mesela buradaki rakamları değiştirmek istersem şurayı üç yapalım, şurası da dört olsun. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şuradaki yazıyı şöyle bir şey yapalım. Mesela bunu beş yaparsam ne olur? Mesela ben buradaki Hakan'a artık beş yazarsam erişebileceğim. beşten sonra ne olacağına bir bakalım. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi burada Hakan'ı alabiliyorum. Herhangi bir sorun yok ama dördüncü karakterim kaydı. Bunun e, olayı şu aslında. Ben artık buradaki rakamı beş yaptıktan sonra normal şartlarda bu sıfır, bir, iki, üç olarak geçiyor. Bu benim dördüncü karakterim. Yani sıfır, bir, iki, bu da benim üçüncü elemanım aslında. Yani sıra olarak dördüncü ama anahtar kelimesi üç. Ben bunu beş yaptıktan sonra bundan sonra bir eleman varsa bunun değeri artık en yakın tam sayı oluyor. Yani bunun değeri de artık altı. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi altıncı karakter oldu. Yani şöyle bir şey de yapabilirim. Ben burayı on beş yaparsam bundan sonra gelen burayı integer yaparsam geçerli tabii ki, bu string'de değil. Burası önemli bir konu. String yaparsanız sorun olmuyor ama eğer ben buradaki sırayı on beş yaparsam artık bunun değeri on altı olacak. Şöyle yani sayfamızı yenilersem gördüğünüz gibi yine bizim olayımız patladı. Şunun sebebi şuradakini de on beş yapmam lazım. Şöyle düzeltelim öncelikle. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi Hakan geldi ama hala altı numaralı bir key yok. Yani senin de bir de altıncı elemanın yok diyor. Bunu şöyle yapalım. Mesela burayı dört yaparsam düzelir mi? Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi dört numaralı key de yok diyor. Yani senin bu dörde karşılık gelen bir elemanın yok diyor. Şurayı on altı yaparsam yani on beşten sonra gelen tam sayıyı artık bunun anahtar kelimesi ya daha doğrusu indis numarası. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmuyor. Yani böyle bir kullanım görüyorsanız şaşırmayın. Burada istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Dolar işaretimizi oluşturup şuraya gelip isim, hatta şöyle yapalım. Dizi diye bir şey oluşturalım. Köşeli parantezlerimizi kullandık. Ve şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela buraya geldim. Ben öncelikle string ifade kullanmak istiyorum. Tırnağımızı oluşturduk. A dedim. Şuraya geldim. Eşittir. A yazarsam bana ne vermesini istiyorum. Diyorum ki burada şehirleri yazalım. İzmir diyelim.
Tabii şu üçgeni de unutmamamız lazım. Bunu bu şekilde yazarsak herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Şimdi şöyle kopyalayayım hızlı yazmak için. Ben burayı hızlı bir şekilde dolduracağım. Ben buradaki isimleri hızlı bir şekilde doldurdum. Bunları tekrardan çağırmak istersek şuraları şöyle kopyalayayım hemen. Buraya kopyaladık. Bu sefer bizim dizi olarak ekliyorum. Şuraları hızlı bir şekilde değiştireceğim. Burada artık şu elemanları erişmek için string ifadesiyle bunları doldurmam gerekiyor. Bunları tekrar ekrana yazdırdığım zaman gördüğünüz gibi şöyle geliyor. Hatta arasına bir boşluk koyalım. Şunu bir tane açtım. Bu şekilde yaptığımız zaman sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi bizim şu elemanlarımız geldi. Bundan sonra bir tane ekleyecek olursam mesela buraya geldim, virgüllerin tırnaklar arasına Hatay dediğimiz zaman buraya gelip buraya herhangi bir eleman atamadığım için buraya gelip sıfır yazarsam string ifadeler kullandığım için artık bunun değeri sıfır. Yani en sonda bile olsa sıfırdan başlıyor. Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi Hatay'a erişmek için sıfır yazmam gerekiyor. Normal şartlarda bu sıfır, bir, iki, üç ve dört, beşinci eleman olması lazım. Yani şuraya beş yazmam gerekirken kaydettiğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim uygulamamız patladı. Neden? Çünkü string olarak bir anahtar kelime atadığım zaman bunun değeri, yani en son bittiği yerde burası sıfırdan başlıyor, o şekilde devam ediyor. Şurayı sıfır yaparsam Hatay'a erişebilirim. Sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi hata geldi. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu da şu, mesela şuraya gelir, şurayı da A yaparsam ne olur? Ona dikkat. Şimdi size iki tane anahtar kelimem aynı olduğunu burada göstermek istiyorum. Birisinde İzmir, birisinde Hatay, Ağrı yazıyor. Ben burada A işaretini, yani A anahtar kelimesini çağırdığım zaman bize ne getirecek bakalım. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi Ağrı'yı getirdi. Burada da bir hata veriyor. F diye bir şeyin olmadığını söylüyor. Çünkü zaten gerçekten yok. O yüzden şurayı da A yaparsam programımız patlamadan devam edecektir. Gördüğünüz gibi en başta da Ağrı yazıyor. Burada da Ağrı yazıyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu, string bir değer atarsanız anahtar kelimenin eşsiz olması gerekiyor. Yani aynı ke- anahtar kelimesini iki defa kullanırsanız en son atadığınız değer geçerli olacaktır. O yüzden string ifadelerde anahtar kelimeyi e, seçerken dikkat etmeniz gerekiyor. İçerisindeki değiş, değer değişik olabilir. Herhangi bir sorun yok. Yani aynı değeri iki farklı şeye de atayabilirsiniz. Mesela burada A'ya İzmir atadıktan sonra şurasını tekrardan F yapalım. Ve şuraya da gelip F yaparsak Burada ikisinin de içerisine İzmir yazdığımız zaman herhangi bir sorunla karşılaşmayacağız. Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi içerisindeki değerler aynı olabilir. Herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Ama burada anahtar kelime aynı olursa en son atadığınız değer geçerlidir. Yani anahtar kelimenin eşsiz olması gerekiyor. Integer değer olarak atarsanız bu şekilde kullanıyorsunuz ama string bir değer atarsanız yine tırnaklar arasında ok işaretini koyuyorsunuz ve iki virgülün arasında olmaya dikkat edin. Eğer virgülü kaydırırsanız bu artık farklı bir e, kelime eleman olur. Bunun değeri bu şekilde kalır. Kullanım mantığı bu şekilde. Bu arada aklınızda bulunsun, integer veya string kullanabiliyorsunuz ama diğer türleri de kullanabiliyorsunuz. on beş nokta dokuz yaparsak bunu da kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Ama bu e, sıfıra çarpıldığı için dokuzu görmeyecek, tam sayı olarak alacağı için on beş nokta sekiz, dokuz, on diye gitseniz bile bu hep on beş olacağı için hep aynı rakamı size getirecektir. Veya da buraya true ya da false yazabilirsiniz. O zaman bunun değeri bir olacağı için bundan sonra bir tane daha kullansanız da yine bir olarak kalacak ve her seferinde elemana erişmek için bir yazmanız gerekecek. O yüzden e, string veya integer değer kullanınızdan emin olun. Burada P H P nokta com pardon P H P nokta net adresinde Türkçe açıklama kısmında burada dizilerin kullanımından bahsediyor. Burada anahtar değer ilişkisinden bahsediyor. Dediğim gibi anahtarın eşsiz olması gerekiyor. Değişken oluştururken yaptığımız kurallar burada da geçerli. Anahtarlara bunları bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Burada oluştururken anahtar kelimeni de string olarak yazacaksanız tırnaklar arasında yazmanız gerekiyor. Bu şekilde bir ataması mevcut. Bizim yaptığımızda da şu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Burada açıklaması mevcut. Burada gördüğünüz gibi yani şöyle bir şey yapacak olursanız mesela burada bir dizi oluşturdunuz. Yani şu örnekte olduğu gibi mesela bire A'ya atamış, tırnaklar arasındaki bire de A'ya atamış. Bunların hepsi aynı. bir buçuk yazsanız da yine true yazsanız da aynı. En son çıkacak sonuç burada gördüğünüz gibi D çıkacaktır. Çünkü bunların hepsi, şunların hepsi bir anlamına geliyor. En son atadığınız değeri size getiriyor. Burada gördüğünüz gibi integer değer, burada string bir yazmış. Burada tam sayı, e, ondalık sayı olarak yani float, float ya da double olarak bir buçuk yazmış ve true yazdığı için true'nun da karşılığı bir olduğu için sonuç bize bir D olarak dönüyor. Çünkü hepsi bir ile bire eşdeğer. Yani şunları eğer kullanırsanız e, P H P bunları ayırt etmiyor. Hepsini tam sayıya çeviriyor veya string olarak da olsa aynı kabul edip sonuç olarak da size en son atadığınız değeri verir. Bilginiz olsun. Burada da açıklaması mevcut. Bu şekilde burada dizileri açıyor ve türünü falan belirtiyor.
Burada rastgele, yani normal kendi sıralaması var. Bundan bahsediyor. Bu şekilde kullanım var. Burada aradaki eleman, demin söylediğim gibi eğer aradaki bir elemana bir integer değer atarsanız artık ondan sonra gelen dizinin elemanının anahtar kelimesi integer değer verdiğiniz değerin bir sonraki, yani şuradaki örnekte olduğu gibi biz mesela burada aradaki elemana on beş indis numarasını atadığımız için burası artık on altı oldu. Şuradaki örnekte bunu göstermiştim. Aklınızda bulunsun. Burada da diğer şeyler var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Burada dizi içinde dizi falan da oluşturabiliyor. Ama şu an bizim ona ihtiyacımız yok. Çok boyutlu diziler var. O bölüme gelmedik. W üç School adresinde de yine burada dizilerden bahsediyor. Index dizi bölümü var. Burada dizimizi saydırıyor. Burada bizim şu bölümümüz gördüğünüz gibi ok işaretleriyle oluşturan bir diziden bahsediyor. Burada örnekleri ve açıklaması da mevcut. javapoint nokta com adresinde de yine dizilerimizden bahsediyor. Burada normal dizimiz var. Yani şu normal dizimiz sıfırdan başlayan bir indis numarası var. Burada yine aynı şekilde oluşturmuş. Burada değiştirmeyi falan gösteriyor. Burada da ok işaretleri oluşturan, yani demin bizim yaptığımız gibi, yani şu örnekten bahsediyor. Buradaki örnekte de gördüğünüz gibi kelime atıyor ve onun karşısına bir şey yazıyor. Burada da erişmek için o kelimeyi, anahtar kelime, yani şurada yazılan kelimeyi kullanmanız gerekiyor. Aynı bizim yaptığımız örnekteki gibi, yani şuradaki gibi rakamlar yerine sizin adlarınız değerleri kullanabiliyorsunuz. tutorial points nokta com adresinde de yine açıklama ve örnekleri mevcut. Bunu da inceleyebilirsiniz. Son olarak da Geeks for Geeks sitesinde de yine aynı şekilde dizilerin kullanımından ve onlara eleman atamasından bahsediyor. Ok işaretiyle onlara e, anahtar kelime atabileceğinizden bahsediyor. Burayı da inceleyebilirsiniz. Dizilerde anahtar kelime atama olayı bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler.